Müfsit, fesattan geliyor arkadaşlar. Fesat, bozgunculuk yapmak, bozmak anlamınadır. Müfsit, bir şeyi bozma anlamında. Başlanmış bir ibadeti, ibadet olmaktan çıkaran, bozup atan şeylere müfsit diyoruz. Ne gibi? İşte namaz kılarken yemek yiyen mesela. Namazın şartlarına aykırı bir iş değil mi arkadaşlar? Oruç tutarken su içen mesela adam çok susamış <laughs> ya da acıkmış, su içiyor, yemek yiyor. Oruç bozulur. Çünkü oruca aykırı. Ya da mezhebimize göre abdest adam almış ama vücudundan bir yeri kanamış değil mi? Dışına da kanadığı yerin taşmış. Bu müfsittir. Müfsit budur. Kısaca müfsit budur ama müfsidin zıttı nedir? Sahih. Burada üç tane kavram var. Hanefiler bu üç kavramı kullanmışlar. Sahih, fasit, batıl. Sahih, sağlam, geçerli. Müfsit, fasit, bozulmuş. Ameli de bozup atıyor. Batıl, kökten kaldırıp yok ediyor, atıyor. Fesat ve butlan. Sıhhat, fesat ve butlan diye de ifade ediliyor bu kelimeler. İster ibadetlerden, ister muamelelerden olsun, şer'an belirlenmiş olan rükün ve şartlarına uygun olarak yapılan ibadet veya muameleye sahih denir. Abdestin farzı kaçtır? Dört mü? Kolları dirseklerine kadar yıkamak, yüzü yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Şartlar yerine gelerek yapıldı mı arkadaşlar? Öyleyse bu sahihtir. Peki şu vesveseci kardeşlerimize ne oluyor? Ha, o hastalık tedavi olacak. Elini yıkamış. Kuru yer kaldı mı diyor. On kere yıka diyor. Siz gidin abdest alın, namazı bitirin, çekin gidin, o daha pis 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 diyor, abdest alıyor. Allah yardım etsin. O bir hastalıktır. O tedavi olacaktır. Namazın sahih olması için içinde ve dışında şartlar var değil mi? Dışındaki şartlar var. Ha bunu da söylemiş olalım. Yeridir belki. Bir ibadetin kendisinin içinde olanlara rükün, dışında kalanlara şart diyoruz farzlarda. Yerine getirilmesi muhakkak gerekli olan. Dışında, yani namaza başlamazdan önce onun için şart olacak değil mi? Ne, neler var? Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet ettik, kıyam, kıraat, bunlar rükün artık. Sücud, kade-i ahirede teşehhüd miktarı oturmak. Adam böyle bir namaz kıldı mı? Sahihtir.
Fasit nedir? Adam böyle bir namaz kılarken kıraatı terk etti. Secdeyi terk etti. Ya da namaza aykırı bir iş yaptı. Adamın cep telefonu çalmış,
Alo.
çıkarıyor, namaz kılıyorum, konuşamıyorum, sonra görüşürüz diye geri gidiyor. <laughs> Erzurumlu dayıyı çaldırmışlar namazda. <laughs> O da açmış.
Hocam şimdi namazdayken cep telefonunu çalanlara telefonu kapatma ruhsatı diye bir şey var. Bu sizce şey mi?
Ne diyor? İmam
Tek elle
Yani telefon telefon çalarken e, telefonunu kapatabilirsin diyor.
telefonu kapat mı diyor imam? Hı.
Diyanet diyor böyle bir şey.
Diyanet diyorsa canım akan sular konuşsun. <laughs> Biz de diyelim.
Telefonu kapatırsa namaz bozulur zaten.
Telefon,
Tekel, tek elle şöyle
Namazı terk etmiş olur.
yani şimdi
yapabiliyorsun.
Namaz esnasında bu
Tekrar tek.
Göstermeden.
Ha.
soruyu unutmayın gelecek. Namaz esnasında ameli kalil, ameli kesir. Yani az bir işlem ya da çok işlem. Çok işlem namaza aykırı sayılmış. Az işlem kurtarmıştır namazı yani. O bahiste bunu görürüz inşallah.
Azdan maksat nedir? Belki o biraz.
O anda meşgul
Yani ne az oluyor, ne çok oluyor.
Hı, onu göreceğiz o zaman. Sahih demek geçerli, muteber manasındadır değil mi arkadaşlar? Fasit de şartlarına ve rükünlerine ters düşen ifade eder. Batıl ise genellikle arkadaşlar namaz, oruç gibi ibadetlerin dışındaki muamelelerde üç kelime geçerlidir mezhebimizde. Sahih, fasit, fasit, batıl. İbadetlerde iki kelime geçerlidir. Sahih, fasit ya da batıl aynı anlama gelir orada. Fasit de aynı anlama gelir, batıl da aynı anlama gelir. Yani ibadetlerde demin söylediğimiz gibi namazı ya da işte abdeste aykırı, oruca aykırı diyelim yemek yedik. Örnekleri vermiştik. Hem fasit olur hem de batıl olur. Ama muamelelere gelince mesela alışta verişte gibi. Bunların temel şart ve rükünlerinde eksiklik olursa batıl olur. Ama bu temel rükünlerde eksiklik olmaz da teferruatta bir kısım eksiklikler olursa fasit olur. Farkı nedir? Batılı kurtarmanın imkanı yoktur. Fasit olursa ortadaki onu fesade veren durumu kaldırırsanız muamele sahiye dönüşür. Kurtarma imkanı vardır. İnce bir ayrıntı. Muameleler bahsinde bunun teferruatını görürüz inşallah.
Hocam o zaman abi bir soru sordu da ben telefoncuyum dedi. Firma alışveriş yaptı. Bana yüz T L'lik Migros'tan alışveriş veriyor diyor.
O ayrı bir konu. Mevzumuzla alakası yok değil mi?
Yani oradan alabilir mi o zaman? Alışveriş yapabilir mi? İçki satılıyormuş.
Arkadaşlar içki satılan yerden bir şey alınmak haram de, diye bir şey yok ki zaten. O sizin takvanıza kalmış bir şey yani. İçki satılan yerden sen ekmek alıyorsun. Haram değil ama şuurlu bir Müslüman, Müslüman kardeşlerine destekçi olur. Kötü insanlara yardımcı olmaz, destekçi olmaz. Dolayısıyla şuurlu, bilinçli hareket eder. Oradan ekmek almaz. Yoksa içki satılan bir yerden serbest, mübah olan başka öteberler de alınmaz diye bir kesin kural yok zaten.
O zaman yani Müslümanlar o zaman Müslüman olmayanlarla hiç alışveriş yapmaması gerekir gibi.
Tavsiyedir o. Tavsiye başka şey. Tabii kafirle alışveriş de yapılır, ortakçılık da yapılır, yerine göre görülecek. Burada